Gidiyorsun uzaklara, ulu dağlar ardına. Rüzgar seni götürsün, görüşürüz bir gün mutlaka. Laklakan, merhamet diyarında, seni bekliyor burada. Bunu asla unutma, döneceğin yer var daima.
<laughs> Kaçamazsınız. Yakalayacağım sizi.
Amca! Buradayım.
Yakaladım.
Ya Aylak!
Hep senin yüzünden yakalandık Aylak.
Hı? Mis gibi tarçın koktu.
Zeynep teyze aşure pişiriyor olmalı.
Hmm, nefis görünüyor.
Aşureyi süslemen için nar ve üzüm getirdik Zeynep teyze.
Niye zahmet ettiniz çocuklar?
Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Daha doğrusu aşurede. <laughs> Fındık, fasulye, nar, üzüm.
Aşure çok garip bir yiyecek. İçinde türlü türlü malzeme var. Ama hepsi bir araya gelince ortaya lezzetli bir şey çıkıyor.
<laughs> Aşurenin ortaya çıkma hikayesini bilir misiniz çocuklar?
Ben biliyorum. Hazreti Nuh büyük bir gemi yapmıştı. Orada.
Aa, aşurenin hikayesi mi varmış? Hiç bilmiyordum.
O zaman anlatayım da sen de öğrenmiş ol Nilüfer. Çok çok eskiden Hazreti Nuh adında bir peygamber yaşarmış. Bir gün Allah ona büyük bir gemi yapmasını söylemiş. Çünkü büyük bir tufan kopacakmış. Hazreti Nuh kendisine inananlarla birlikte kocaman bir gemi yapmış. Ama bu gemiye sadece insanlar binmemiş. Her hayvandan birer çift de binmiş. Kaplan da varmış, güvercin de. Koca fil de varmış, küçücük fare de. Sonunda büyük tufan başlamış. Günlerce, haftalarca sular gemiyi taşımış. Gemi sonunda bir dağın tepesine oturmuş. Gemidekiler kurtuldukları için şükretmişler. Şükretmişler ama neredeyse hiç yiyecekleri kalmamış. Ellerinde ne varsa bir araya getirmişler. Kazanda pişirmişler. Ve böylece işte bugün pişirdiğimiz aşure ortaya çıkmış.
Demek aşure dağın tepesinde kalan o gemide ortaya çıktı, öyle mi?
Öyle ya.
Hmm, çok güzel olmuş Zeynep teyze. Eline sağlık.
<laughs> Ben de istiyorum. Ben de.
İçine bir avuç incir ve sabır, nohudu ve umudu buğdayla karıştır. Biraz gönül, biraz hatır, işte oldu, şimdi onu paylaştır. Ne eksik ne fazla, tam kararında, aşure gibiyiz tam kıvamında. Kaynaşınca bütün bu eşsiz lezzetler, yeryüzünün en güzel sofrasında.
Tatlı tuzlu ekşi hepsi yan yana. Her bir tat birleşir bu kutlu kazanda. Lezzetleri farklı olsa da hepsinin bir yeri var Nuh Nebi'den kalan cömert sofrada. Ne eksik ne fazla tam kararında. Aşure gibiyiz tam kıvamında. Kaynaşınca bütün bu eşsiz lezzetler yeryüzünün en güzel sofrasında. Ne eksik ne fazla tam kararında. Aşure gibiyiz tam kıvamında. Kaynaşınca bütün bu eşsiz lezzetler yeryüzünün en güzel sofrasında.
Pekmez.
Hı?
Olmaz yahu. Bal.
Hurma.
Aşurenin şekerini baldan başkası veremez. Bal koyacaksın. Hem de en iyisinden.
Olmaz. Aşure dedin hafif tatlı olur. Bunun için de hurma ezmesi gerek. Hurmadan şaşmamak lazım. Pekmez koymayınca olur mu hiç? Pekmez hem tat hem kıvam verir. Asıl doğrusu budur. Siz Allah bilir menemeni de soğanlı yapıyorsunuzdu.
Soğanlı yaparız tabii. Soğansız menemen olur mu hiç?
Siz iyisi mi? Önce bu aşurenin tadına bir bakın bakalım.
Ee, pek fena da değil hani.
Ee, hurma ezmesi olmasa da güzelmiş. Pekmez de olsaymış şahane olurmuş. Ama böyle değil.
Hı? Hı?
Hmm.
Yağmur iyice hızlandı.
Zeynep teyze, çocuklar, siz Ömer'e yardım edin. Birlikte hareket edersek kuzuyu kurtarabiliriz.
Ne yapacağız peki?
İnsan zinciri. Hadi Umur abi, bileğimden tut.
Hadi kardeşim tut elimi.
Yavaşça, ürkütmeden. Sakin ol koyuncuk. Bak, biz buradayız.
Hadi, hadi, hadi.
Yakaladım. Çekin.
A e.
Oh.
Oy, oy.
Bu tarifi en iyi biz biliriz. İçinde sevdamız, gönüllerimiz. Her lokmada binlerce şükür. Hep beraberiz. En çok paylaşınca çok güzeliz. Ne eksik ne fazla, tam kararında. Aşure gibiyiz tam kıvamında.
Aslında aşure pekmezle de yapılabilir.
E balli de olsa fena olmaz hani. Ne hurma ezmeli, ne balli, ne de pekmezli. En güzeli Zeynep teyzenin aşuresi.
Bu aşure gerçekten çok ilginç. İçinde o kadar farklı malzeme var. Ama hepsi birleşince ortaya harika bir lezzet çıkıyor. Sanki tüm malzemeler birbirini tamamlıyor.
Ne eksik ne fazla, tam kararında. Aşure gibiyiz tam kıvamında. Kaynaşınca bütün bu eşsiz lezzetler, yeryüzünün en güzel sofrasında.
Aynı bizim gibi desenize.
Ne eksik ne fazla, tam kararında. Aşure gibiyiz tam kıvamında. Kaynaşınca bütün bu eşsiz lezzetler, yeryüzünün en güzel sofrasında.